Türkiye Büyük Millet Meclisi bana görev versin. Bir yıl içinde bu terörü kökünden kazır. Bu işin sonu kötüye varacaktır. Bunlar kalkıp da biz ayrı efendim kimliğimizin tanınmasını istiyoruz. Burada bir İtalyan devleti cumhuriyeti kuracağız diyemezler. Kan da dökeriz. Devletimizi ayakta tutmak için canımızı da feda ederiz. Bundan haberiniz olsun.
İsterseniz
Yanlış yoldasınız. Kendinizi düzeltin. Eğer o yola devam edecekseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terk edin.
Sayın Türkeş, isterseniz Sayın Sayın Doğan'ın hemen bu konuya yani.
yirmi bir Ağustos saat akşam on dokuz. Patlayan bir bombaydı, hayat oldu bir kabus. Yanmıyordu ışıkları Karşıyaka semtinin. Bir yürekli çıksın ve bu hainlere dur desin. Mübarek bayram ayı, kan akıyor gözümden. Bayram mı seyran mı haberim yok günümden. Onca şehit düşerken bayram benim neyime? Devlet baba silkelen ve artık gel be kendine. Bu kaçıncı olaylar? Kaçıncı patlama? Ay yıldızlı bayrak idi elimdeki dallama. Gösteriş için yapmadık gösteriyi biz baba. Tek bir dinimiz var bizim, la ilahe illallah. Uyan şahinim uyan, gazi şehir ayaklan. Başbuğum olsaydı böyle olmazdı inan. Suçum vatan savunmaksa razıyım hapise. Müebbet alsam ulan kaç yazar ki gönlüme. Boş araba patlatmak yakışır mı erkeğe? Türk dediğin aman diyene mermi sıkar mı be? İnşallah sesimi siz de duyarsınız be. Gerillaymış neymiş ulan, ne mutlu Türk'üm diyene. Patlayan sadece bir bomba değildi. Devlet baba silkelen artık gel be kendine. Bu kadar olaya daha fazla sessiz kalamayız. Ya silah ver bu gençlere, ya da sen dur de bu lanetlere. Ya da sen dur de bu lanetlere. A S StyLa iki bin on iki Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records. Ne mutlu Türk'üm diyene.